Buyurun Sayın Tüzel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi selamlıyorum. Görüşülmekte olan İç Güvenlik paketinin bu maddesi uyuşturucu ile ilgili verilecek cezalarda bir ağırlaştırma hükmünü taşıyor. Biraz önce Grup Başkan Vekilimizin de söylediği gibi bu paketteki aslında uyuşturucu ile ilgili düzenlemelere bir itirazımız olmasa gerek. Bu yönde olumlu bir destek vereceğimizi söyledik. Ancak paketin Türkiye'deki tartışılan boyutuyla bir bütün olarak insan hak ve özgürlüklerine karşı saldıran bir tutumu nedeniyle de bu madde içinde bir anayasaya aykırılık e, önergesi vermiş durumdayız. Değerli milletvekilleri, getirilen bu paket aslında A K P iktidarının Türkiye, yeni Türkiye, ileri demokrasi adı altında söylemlerle, hatta Sayın İçişleri Bakanı'nın bunu bir özgürlükler reformu olarak ilan etmesi karşısında aslında tarihin tekerini adeta geriye dönüştürmek isteyen, döndürmek isteyen büyük bir geri sıçrama olarak da nitelendirmek mümkün. Türkiye'de polisin yetkisi az mıydı? Polis sokaklarda gerektiği kadar suçu önleyici yetkiyi kullanmaktan geri mi kalıyordu da bu düzenlemeler getirildi? Böyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Aslında sokaklardaki kamu görevlilerinin başta kolluk olmak üzere devlet adına yetki kullananların işledikleri suçlar, orantısızlık, keyfilik, hukuk dışılık hepsinin cezasızlıkla yanıtlandığını biliyoruz. O nedenle burada bir ileriye doğru gitmekten söz etmek mümkün değil. Hemen aklımıza tabii Antep'teki görüntüler geliyor. Antep'te esnaf hakkı için alana çıktığında bir amir polis memurunun ensesinden tutup sık ulan sık diye kameralara yansıyan görüntü hepimiz gördük. Oradaki esnafın ne elinde molotof vardı ne de kafaları üstleri sarılıydı, ne de yasa dışı bir üniforma giyiyorlardı. Aslında bu yasayla birlikte getirilmek istenen çok açık ki sokaklardaki aslında polis şiddetinin keyfiliğe bir yasal meşruiyet kazandırmak. Ama bu arka planda olup işte böyle uyuşturucu maddeleriyle nüfus düzenlemeleri, kimlik düzenlemeleri gibi toplumsal meşruiyet taşıyan bir takım düzenlemelerle, makyaj maddelerle bu paket benimsetilmek isteniyor.
Oysa ki bu gerekçeler gerçekten kabul edilebilir değil. Bütün Türkiye demokrasi isteyen, toplumsal barış isteyen, çözüm isteyen, insan hakları isteyen herkes bu yasaya muhalif olduğu için şimdi en tepeden talimat yoluyla mecliste kıskaça alınarak bu saatlerde sabaha kadar gergin bir ortamda, gerginlik de kelime, adeta sokaktaki şiddetin, baskının buraya yansıtılmış haliyle milletvekillerine, kadın milletvekillerine saldırarak milletvekillerinin yaralanması pahasına bu yasa geçirilmek isteniyor. Bunu kabul etmemiz mümkün değil değerli milletvekilleri. Bir defa hukuksuzluk ve darbeci mantık, bu keyfiyet, bu hukuksuzluk buradaki meclis yönetiminden başlıyor. Şimdi sokaklarda hırsızlık, yolsuzluk, tecavüz, katil, bütün bunlar varsa bunların nedenlerini nerede aramak gerekiyor? O suçu işleyenlerde, o bıçağı çeken, o tetiği kullananlarda değil. Onlara bu fikri aşılayan, bu, bu yönetim aygıtını, bu devlet anlayışını, bu iktidar politikasını sorgulamamız gerekiyor. Katil, tecavüzcü ve şiddet üreten bir iktidara sahibiz. Değerli milletvekilleri, polis yetkileri kısıtlansın derken yeniden daha artıran, polisinden amirine, kaymakamından valisine bütün yürütmeyi yargı yetkisiyle donatan, arama, tutuklama, gözaltına alma, süreleri uzatma, bunlar kabul edilebilir şeyler değildir. on iki Eylül rejiminden, Kenan Evren'den şikayet edenler bugün aynı rejimin yasalarını sahip olmak istiyor. Nerede hani ileri demokrasi? Neden buna ihtiyaç duyuluyor? Bütün Türkiye korkuya, endişeye, işkenceye alınmak isteniyor. Çünkü normal bir şekilde yönetme gücünü kaybetmiş durumda A K P iktidarı. Olağanüstü yetkiler
Teşekkür ediyorum.